Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlarım sizler için ara ara yaptığım güncel fiyatlı ürünleri göstermek istedim. Tabii ki aktüel ürünlerinden aldığım ürünler ve sizler de çok istediğiniz için ben de bu videoyu çekmek istedim. Sizler de sürekli zaten soruyorsunuz neler aldın, aldıklarını gösterir misin diye. Tabii ki sizler de yorumlar kısmına yazıyorsunuz aldığınız ürünleri. Ben de bu yüzden sizlerle de paylaşmak istedim aldığım ürünleri. Ve şunu da ilk önce şunu göstereyim arkadaşlarım. Bunu ben almadım. Bu bana hediye olarak geldi. Benim görümcem, çok sevdiğim görümcem bana hediye etti bunu. Gerçekten çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum buradan da ona. Çok hoşuma gitti. Şu şekilde böyle kokulu mum, böyle kutunun içinde çok güzel, çok düşünceli bir davranış. Gerçekten çok mutlu oldum. Şunu gösterdikten sonra hemen diğer ürünlere geçeyim. Çünkü ürünler baya var elimde. Hem böyle mutfak ürünleri ve temizlik ürünleri, gıda ürünleri, hepsini sizlere böyle teker teker göstereyim. Arkadaşlarım sizlere şunu göstereyim. Bakın bunu da biliyorsunuz zaten A101'e gelmişti. Bunları böyle A101'den aldım. Şu şekilde bakın büyük böyle salata kasesi var. 6 tane de şu şekilde şöyle kaseleri var. Şöyle kare şeklinde. Bunlar da bakın biraz bu kısmı böyle çatlamış ama sorun değil. Şurası şöyle göstereyim. Kaseleri gerçekten çok güzel. Bir de şöyle büyük kasesi var. Şu şekilde göstereyim hemen. Bunları da sanırım fiyatı 30 liraydı. Geldiğinde ben bunu 30 liraya aldım. Bu şekilde 7 parçadan oluşan kase seti. Hemen şunu da göstereyim. Bu da bakın şöyle bir kavanoz tarzında. Böyle mavi kapaklı, zaten biliyorsunuz mavi çok sevdiğimi. Bu şekilde iki tane vardı. Ben de bu iki taneyi alayım dedim. Böyle her şey koyulabilir. Bunun da fiyatı 4 liraydı. Bundan da aldım. Ve hemen bir de şöyle düzenleyiciler gelmişti BİM Market'e. Bunları da şöyle ne kadardı? 5 lira mıydı? O civarlarda bir fiyata aldım. Şunlar da gayet iyi oluyor şu düzenleyiciler. Şöyle iki tane de bundan aldım. Zaten daha önceden de aldığım var. 3 tane daha var. Şöyle iki tane de daha aldım. 5 tane olmuş oldu. Ve bir de çok istediğim, sürekli almak istediğim ve ertelediğim bir ürün var. Bu da gerçekten çok güzel. Denedim. Eşime bunda böyle kahve yaptım. Gerçekten çok iyi oldu. Hemen şöyle bir çıkartabilirsem.
Bu da böyle borosilikat ısıya dayanıklı cezve. Bu gerçekten çok hoşuma gitti. Dediğim gibi sürekli erteliyordum, almıyordum ama en sonunda alayım dedim. Bunun da fiyatı 50 liraydı. Gerçekten fiyatlar da çok yükselmiş. Bu ilk mağazalara geldiğinde 25 liraya gelmişti. Sonra 40 lira oldu. En sonunda işte 50 lira oldu. Bu şekilde. Şu şekilde zaten gösteriyor bakın. 400 milimlik kapasitesi var. Borosilikat camdan imal edilmiştir. Isıya ve direkt ateşe dayanıklıdır diyor. Bu şekilde. Hemen yine ısıya dayanıklı bir diğer ürün ise şu. Şunu da zaten kullanıyorum. Bakın. Bu da böyle ısıya dayanıklı. Şu şekilde bir demlik. Bu da gayet iyi oluyor arkadaşlarım. Bitki çaylarını falan burada demliyorum. Böyle ocağın üstünde kesinlikle hiçbir şey olmuyor. Sürekli kullandığım bir ürün. Bunu da göstereyim dedim sizlere. Bu şekilde. Benim mutfak alışverişim bunlardı böyle züccaciye ürünlerinden. Hemen şimdi sizlere temizlik ürünlerini göstereyim. Ondan sonra da böyle gıda ürünlerini de göstereyim. Arkadaşlarım bakın sizlere ilk göstereceğim yine şu temizlik ürünlerinden. Şöyle Vileda markasının şöyle temizlik bezi var. Bu onlu bir şekilde biliyorsunuz zaten bunlardan yine almıştım. Ve görmüşken bir tane daha alayım dedim. Hala vardı bizim BİM marketlerinde. Şu şekilde. Fiyatı ise 15 liraydı. Böyle onlu temizlik bezi. Bunlar gerçekten çok iyi oluyor. Şu şekilde de göstereyim. Bir tane böyle bundan aldım. Hemen bir diğer ürün ise şu. Bakın böyle sihirli süngerler var zaten BİM marketlerinde. Bunlar dediğim gibi güncel alışverişlerim arkadaşlarım. Aktüel ürünlerden de aldığım ürünler var. Şu şekilde bakın bir tane mavi, bir tane böyle mor renginden aldım. Ve şunu da şöyle göstereyim. Bundan da gerçekten çok memnun kaldım. Bu da böyle A101'den aldım. Böyle üçlü sünger. Bakın renkli konfor sünger olarak geçiyor. Clean Fun markasının bu şekilde süper emici sünger olarak da geçiyor. Bu gerçekten çok beğendim. Hemen şöyle bir çıkartabilirsem sizlere de göstereyim. Bakın bu da bu şekilde şöyle gerçekten çok güzel. Çok da iyi yani. Ben çok beğendim. Şu şekilde böyle üçlü bir şekilde tabii ki. Bunun da fiyatı ben aldığımda fiyatı 9 liraydı. Evet şu an 10 lira oldu. Bilginiz olsun. Bu şekilde zaten sürekli her gün böyle zam geliyor. Hemen bir de şöyle sizlere bu Costa Vanish'i göstereyim. Bu da böyle leke çıkartıcı. Bu da gerçekten çok güzel bir ürün. Ben sürekli böyle bir yerler böyle leke olduğunda sürekli ben bunu kullanırım. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ne kadardı? Bu 2 litrelikti. Evet bakın 2000 milimlik bir ürün ve fiyatı ise 30 liraydı.
Bunu da alayım dedim. Bu da aktüel ürünler olarak gelmişti zaten. Hemen şunu da şöyle buraya kaldırayım ve diğer ürüne bakalım. Bir de şöyle zaten BİM'lerde sürekli satışta olan Güldan markasının pas ve kireç çözücüsünden var. 900 milimlik şu şekilde. Bu da gerçekten bundan da çok memnunum. Ve fiyatı ise en son baktığımda 7,5 muydu? Öyle bir fiyatı vardı bu da. Hemen bir de bir diğer ürün ise şunu da göstereyim sizlere. Bu da böyle geçen haftalarda aktüel ürünler olarak gelmişti. Salı günü BİM marketlerine Head and Shoulders ikisi bir arada diyor. Klasik bakım olarak geçiyor. Mega boymuş. Bakın bir tanesi 600 milimlik, diğeri ise 400 milimlik bir ürün. Şöyle hemen gösterebilirsem bakın. Şu 400 milimlik, bir de 600 milimlik. Bunun da böyle fiyatı ikili bir şekilde 40 liraydı. Gayet uyguna da geldi diyebilirim. Hemen bir de şöyle Arko Nem markasının şu şekilde Hindistan cevizi yağı var. Bu böyle krem arkadaşlarım. Bu gerçekten çok güzel. Böyle kolay emilen bir krem. Eğer ki krem arayışındasanız bunu sizlere tavsiye edebilirim. Gerçekten güzel bir krem. Çok da güzel de kokuyor. Ve şunu da göstereyim hemen. Bu da şeye gelmişti. A101'e gelmişti. Haftanın yıldızlarına gelmişti arkadaşlarım. Geçen haftalarda belki biliyorsunuzdur. Şu şekilde Pril markasının bu şekilde 4 kiloluk bulaşık deterjanı. Bu gerçekten çok iyi arkadaşlarım. Zaten ben bunun böyle küçük boyunu da kullanıyorum. Çok iyi. Bunu da görmüşken hemen alıp o kutuya ara ara böyle bitince doldururum dedim. Şu şekilde büyük boy avantajlı oluyor ve gerçekten bu çok avantajlı geldi. Şu anki fiyatlarına bakıyorum da şu anki fiyatı 50 lira ama bu haftanın yıldızları olarak geldiği için 30 liraya almıştım. Şu şekilde göstereyim hemen. Hemen bir de şöyle bunu da göstereyim yine A101'den. Bu geldiği zaman şu da gelmişti zaten. Bu da böyle Brit markasının bulaşık makine için tablet. 110 adet var içinde. Biliyorsunuz zaten salı günü BİM'e de gelmişti. O da Bint Activit. O da 100 adetli tablet var içinde. Ve onun fiyatı 70 lira. Zaten satışta da vardı. Orada da zaten sizlere belirttim. 50 adetlisi 35 liraydı. Yani aynı fiyata geliyordu. Pek de öyle avantajlı değildi. Bu ise böyle A101'in 110 tablet var içinde ve fiyatı ise 60 lira. Gayet uyguna geldi bana. Şu şekilde sizler de bundan kullanıyor musunuz ya da aldınız mı? Ben bunu hiç kullanmadım. Elimde şu an zaten BİM'in tabletleri var. Onları bitirir bitirmez hemen bunu da kullanıp ve sizlere de zaten söylerim nasıl olduğunu. Şu şekilde bu da.
Dediğim gibi 110 tablet 60 liraydı. Pek öyle fazla diğer markalara para vermiyorum. Zaten bu da aynı işi görüyor diye düşünüyorum. Çünkü BİM'inkini kullanıyorum. BİM'inki çok iyi. Artık şu A101'inkini kullanırım. Yine BİM'den şöyle Güldal Ultra Yoğun çamaşır suyu var. 2,5 kiloluk, biliyorsunuz zaten bundan bir ya da iki tane aldım. Şunu da görmüşken bazen kalıyor ürünler arkadaşlarım. Hani BİM marketlere gidip bakarsanız satılmıyor, kalıyor orada. Ben de yine alayım dedim. Bu gayet güzel. Bakın burada lavanta kokulu diyor ama hiç kokusu yok diyebilirim. Normal bildiğimiz çamaşır suyu kokuyor. Bilginiz olsun. Bunu da buradan böyle sizlere belirteyim. Bunda fiyatı ne kadardı? Şu an gerçekten hatırlayamadım. Şu şekilde. Ama uygunaydı arkadaşlarım. Uygun bir fiyatı vardı. Bilginiz olsun. Ve şunu göstereyim. Şunu da geçen haftalarda geldi. 2-3 hafta önceydi. Şöyle Blue markasının şöyle peçetesi. Böyle 200 adet var içinde. Gayet boyutu da iyi. 30'a 30 olarak geçiyor. Şu şekilde ölçüleri. Ben de şunu aldım. Fiyatı ise 13 liraydı. Şu şekilde. Temizlik ürünlerim de bu kadardı arkadaşlarım. Hemen sizlere gıda ürünlerini göstereyim. Gıda ürünlerinde neler almışım. Onları da hemen sizlere göstereyim. Arkadaşlarım bir de sizlere şunu da göstermeyi unuttum. Hemen şunu da göstereyim ve gıda ürünlerine geçelim. Bu da böyle BİM'in, pardon A101'in Mendiva ıslak havlusu 101 adet var içinde. Ben bunu indirimdeyken aldım. Bu indirimde 9 liraydı arkadaşlarım ama zaten fiyatı şu an yükseldi. Fiyatı ne kadar oldu? 15 lira oldu, bilginiz olsun. Şu anki güncel fiyatı 15 lira ama ben bunu 9 lirayken indirime düşmüştü. İndirimden aldım. Böyle 101 adet böyle ıslak havlu şu şekilde. Hadi şimdi gıda ürünlerine bakmaya başlayalım. Bakın şöyle bunlardan aldım. Makarnalar şu şekilde göstereyim. Şöyle Mutlu markasının şöyle yüzük makarnasını aldım. Bir de şöyle kalem makarnasından aldım. Mutlu markasının. Bunlar böyle A101'e gelmişti arkadaşlarım. Böyle uygun fiyatlı 5 liraydı bunlar. Bunları da böyle alayım dedim. Gerçekten çok güzel. Ve bunu da zaten denedik. Böyle toplamda zaten 6 adet almıştım. 2 tanesini zaten pişirdik, yedik zaten böyle ara ara günlerde. Bunlar da gerçekten çok güzel. Böyle şu şekilde hemen göstereyim. Dediğim gibi fiyatı 5 liraydı bu şekilde. 2 tane, 3 tane yüzük almış oldum. 3 tane de şöyle kalem aldım.
Dediğim gibi tane fiyatı 5 liraydı. Ve şunu da göstereyim. Bu da böyle yine A101'e gelen ürünlerden. Bu da böyle Nescafe sütlü köpüklü. Üçü bir arada böyle 20 adet var içinde. Bu da böyle haftanın yıldızlarında gelmişti arkadaşlarım. Geçen haftalarda. 10 TL ve üzeri alışverişlerde bu 14 liraya düşüyordu. Ben de şöyle zaten alışveriş yapmışken de şunları da alayım dedim. Bu şekilde böyle iki paket de zaten bundan aldım. Biz böyle kahveyi de çok tüketen bir aile olduğumuz için hem çayı hem kahveyi de çok severiz. Bu şekilde bundan da böyle iki paket aldım. Her pakette de zaten 20 adet var. Bu şekilde. Dediğim gibi paket fiyatı 14 liraya geldi. Gayet de uyguna geldi. Şu an zaten satışta olan BİM'de ve A101'de tane fiyatı 90 kuruş. 1 liraydı. Sonra 90 kuruşa düşürdüler. Bu daha avantajlı geldi diye düşünüyorum. Ve hemen şunu da göstereyim. Biliyorsunuz yağlar şu an yok ve yağlara gerçekten büyük zamlar geliyor. Ben de şu yudum aldım. Bunu da A101'den almıştım arkadaşlarım. 2 ay önce diyebilirim. Şunu da zaten sizlere de göstermedim. Bu ürünleri göstermişken bunu da göstereyim dedim. Çünkü ara ara böyle kampanyalar oluyor A101'de. Şu şekilde Yudum markasının ayçiçek yağı böyle 3 litrelik. Bunu ben 70 liraya aldım arkadaşlarım. Şöyle almışken bu şekilde aldım. Çok aldım ama şöyle sizlere böyle bir iki tanesini göstereyim dedim. Yani çok aldığımdan kastım şöyle bir 6 tane aldım diyebilirim. Hepsini de getirmek de istemedim. Bu şekilde böyle iki tanesini göstereyim dedim. Dediğim gibi tanesini 70 liraya aldım. 3 litrelik, yani 5 kiloluk hani hesaplarsak 115 liraya geliyor 5 litrelik. Bu şekilde gayet de uyguna geldi. Şöyle 6 litrelik ne kadar oluyor? 140 lira oluyor bu şekilde. Bu da gayet uyguna geldiğini düşünüyorum. Dediğim gibi 5 litrelik olarak hesaplarsak 115 liraya geliyor. Bilginiz olsun. Böyle ara ara A101 kampanyalar yapıyor. Bu şekilde siz de takip ederseniz böyle alırsınız. Hemen bir de şu şekilde bunu da göstereyim. Bakın Dost markasının şöyle yoğurdu var. Bu yoğurdu da böyle göstereyim. Bu yoğurttan gerçekten memnunum. Zaten bundan önce A101'inkini kullanıyordum. A101'inki de çok güzeldi. Öyle tam kıvamında bir yoğurdu var. Böyle lacivert kutulu. O da çok güzel. Bunu da aldım. Bu da zaten biliyorsunuz zaten bir 30 liraya çıktı ve sonra 27,5 liraya indi. Ben de hemen aldım. Ve şöyle bir Aknaz'ın tam yağlı beyaz peyniri. Bunu da ne kadardan aldım? Bu da böyle 30 Pardon evet 38 miydi? 40 liraydı, inmişti. 37'ye 38'e falan inmişti. Ben de hemen alayım dedim. Bakın zaten böyle içinde de az kalmış böyle. Bunu da göstereyim dedim. Bundan da gerçekten memnunuz. Kullanıyoruz sürekli. Hani tüketiyoruz bu peyniri. Ve bir de Kerem markasının labne peyniri var. Böyle 300 gramlık. Bu da gerçekten tadı güzel. Böyle bir labne peynir. Bu şekilde. Bunu da sanırım 9 ya da 10 liraya aldım. Öyle. Hemen burada ise bakın Abdullah Efendi böyle Türk kahvesi var arkadaşlarım. Bu da böyle sürekli zaten kullandığımız böyle pardon Mehmet Efendi, yanlış söyledim. Biliyorsunuz zaten BİM'lerde Abdullah Efendi de var. Bu böyle Mehmet Efendi Türk kahvesi. Bu şekilde böyle büyük boyundan aldık. Bu da böyle 250 gramlık bir ürün. Bunun fiyatını şu an hatırlayamadım. 30 lira mıydı? Öyle bir şeydi arkadaşlarım. Şöyle 250 gramlık kahve. Bunu da sanırım indirimden aldım ben. 30 liraya geldi. Biliyorsunuz zaten şu an 100 gramlık paketlerdeki kahveler 15 lira oldu. 14-15 lira. Bu böyle indirimdeydi, 30 lira. Bu şekilde. Hemen şimdi sizlere pazar alışverişimi de göstereyim. Bakın arkadaşlarım şöyle pazar alışverişim. Şuradan başlayayım ilk önce. Şöyle bir mor lahana aldım. Bakın. Bu böyle tane fiyatlıydı. Kilo fiyatı değildi. Fiyatı ise 10 lira, pardon 5 liraydı bu şekilde. Bir tane böyle aldım. Salatalara kullanmak için gerçekten güzel oluyor. Bir de şöyle bir demet böyle maydanoz aldım. Bunun da fiyatı 1,5 liraydı ve şöyle bir tane de nane aldım. Nane de gerçekten çok güzel oluyor böyle salatalarda. Şöyle tane fiyatı, bu yeşilliklerin tane fiyatı 1,5 liraydı. Dediğim gibi o mor lahana ise böyle kilo fiyatı değil, tane başı, o da 5 liraydı. Bu şekilde aldım. Hemen şurada ise bakın soğan var. Bu soğanı ise kilo fiyatı 2 liradan aldım. 1 kilo soğan aldım. 2 lira. Hemen burada ise bakın şöyle salatalık aldım. Bu salatalık da fiyatı 11 liraydı arkadaşlarım. Şöyle 1 kilo da böyle salatalık aldım. Fiyatı 11 liraydı. Ve hemen burada ise bakın domates var. Şöyle şu şekilde göstereyim, gerçekten domates de çok güzel. Şöyle bir böyle salkım domates. Fiyatı ise 9,5 liraydı. Bundan da böyle 1 kilo aldım. Hemen şurada ise şuna da bakalım. Patates var. Bu patatesi de kilo fiyatı 4 liradan aldım. Şöyle patatesin kilosu 4 liraydı. Hemen şurada ise bakın elma var. Bu elmalar da böyle sarı. Bu gerçekten çok güzel. En sevdiğim elmalar bunlar. Biliyorsunuz yeşil elma da var, kırmızı da var. Ama en çok sevdiğim şu sarı elmalar. Fiyatı ise ne kadardı? Kilo fiyatı 7 liraydı. Bundan da böyle 1 kilo aldım. 7 lira. Böyle elmalar gerçekten çok da güzeller şu şekilde.
Hemen şurada ise bakın portakal var. Portakalın kilo fiyatı da 2 liraydı. Şu şekilde. Bundan da 1 kilo aldım. Şöyle portakal. Şöyle göstereyim. 1 kilo da portakal aldım. Bunun da fiyatı 2 liraydı. Hemen şurada ise bakın limonlar var. Limonlar uygundu. Limonlar da ne kadardı? 2 liraydı. 1,5 ya da 2 lira olması lazımdı. Şu şekilde 1,5 liraydı sanırım. Şöyle limonlar aldım. Şu şekilde. Bu da böyle 1 kilo limon. Şöyle. Hemen bir de şöyle kıvırcık aldım. Şöyle göstereyim. Bu da baya böyle büyük kıvırcık. Bunun da fiyatı ne kadardı? 7 liraydı. Evet. Böyle bir büyük kıvırcık 7 liraydı. Bundan da böyle aldım salatalara kullanmak için. Bu şekilde. Benim de böyle dediğim gibi pazar alışverişim de bu şekilde. Sizlere bütün yaptığım alışverişleri de gösterdim. Diğerleri de zaten ara ara aldığım alışverişlerdi. Bunlar da bugün yaptığım alışverişlerdi. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.